Şimdi geçen gün o şeye gitmişsin ya. Akşam gazetesine gitmişsin.
Evet hocam.
Ya niye böyle yapıyorsun oğlum ya?
O stüdyolarına bakmaya gittik ya. Bir sürü stüdyolar bilmem neler var.
Ya yavrum ne gerek var ama ya? Ne gerek var ya? Ne gerek var ya? Bu tür şeyleri benimle konuşuyor. Bak şimdi oraya gidiyorsun hemen sosyal medyada şurada burada işte Bilal Erdoğan akşam grubunun başına geliyor bilmem ne yapıyor falan falan. Bu tür şeyler hemen atılmaya başladı. Ne gerek var ya? Bak ben bugüne kadar Star'a yirmi dörde daha bir kere gitti.
Ya bu nereye gitsem benim oluyor yani. Ne yapayım ben? Hiçbir şeye gitmemem lazım.
Yavrucuğum tamam ama yani bunlar hassas yerler, hassas yerler olduğu için.
Hiçbir şey yapmamam lazım.